Ev temizliğinde zeminleri geleneksel paspaslama yöntemleriyle temizlemekten yorulduysanız artık bunu bir kenara bırakmanın zamanı gelmiş olabilir. Çünkü Dyson'ın yeni tanıttığı WashG1 sert zeminlerdeki saç, tüy, toz, kir ve lekeleri temizlerken aynı zamanda ıslak temizleme yapabiliyor. Peki bu cihaz gerçekten fark yaratıyor. WashG1, Dyson'ın yeni sert zeminler için geliştirdiği ıslak zemin temizleyicisi. Dyson WashG1'ı klasik bir elektrikli süpürge gibi değil, güçlü bir paspas cihazı olarak konumlandırıyor. Dyson'ın özel olarak sert zeminlerde ıslak temizlik yapmak için tasarladığı ilk makinesi. Böylece geleneksel süpürgelerden farklı olarak ıslak ve kuru lekeleri aynı anda temizliyor. İki silindirik fırça sürekli ıslatılarak zeminleri temizliyor. Kiri süpürmek yerine fırçaları alıp özel bir kir haznesine aktarıyor. Kirli suyu ayrı bir hazneye çekerek yapışkan ve yağlı kalıntıları geride bırakmıyor. İşiniz bittiğinde de tek tuşla kendini temizleme modunu alıp fırçaları yıkıyor. Yani her temizlik sonrası ekstra uğraş gerekmiyor. Ahşap, fayans, mutfaktaki kurumuş lekeler üzerinde kullandık. Sonuç gerçekten de başarılıydı. Elbette niş bir ürün olduğu açık. Halı süpürmesinden ziyade sadece sert zeminleri hedefliyor. Bu da büyük ölçüde sert zemin temizliği yapıyorsanız size yardımcı olacağı anlamına geliyor. Cihazın daha pek çok detayı var. Geniş incelemesini de kanalda yaptım. Oradan ulaşabilirsiniz.